Muğla Hint Horoz kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün kümesindeki değişiklikler, arkadaşlar biliyorsunuz değişiklikler bitmiyor diyorsunuz. Ve hayvan getirdim arkadaşlar. Öteki kırmızı horozumuzu verdik arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Yanında böyle tavuğumuz, Arap tavuğumuz arkadaşlar. Ve tekrardan bu tavuktan yumurta almaya başladık arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi tekrardan yumurta almaya başladım. Neden almaya başladım arkadaşlar? Bu hayvanla bunu eşleyeceğim. Ya biraz benim işim aslında hobicilikten çıkıyor aslında. Yani, ya da o konulara fazla girmeyeyim. Bunları eşledik işte arkadaşlar. Bu daha kaç aylık yavru daha 7-8 aylık yavru daha. Geldiğinde daha yeni ötmüştü yani. Hayvanımız zaten bu şu Arap tavuğumuz zaten bir yaşında filan. Biliyorsunuz zaten benim kümeslerim arkadaşlar. Burasını açmış mıydım? Evet, açmıştım arkadaşlar. Arkadaşlar dağınıklık için kusura bakmayın. Size değişiklikleri göstereceğim. Evet, bir tane YouTube'daki kardeşim, arkadaşım yani. YouTube abone arkadaşım yani. Boş verin yani. Buna demiş ki civciv yani horoz kanadını çırpamaz. Arkadaşlar zaten buna horoz koyulmaz yani arkadaşlar. Buna civciv koyacaksın, civciv. Hı. Civciv için güzel arkadaşlar bu. Kenarları böyle kapatılır. Şu an tel yaptım. Ama kışın şey olabilir. Laylon. Laylonu kapatırsak soğuk almaz. Hem de civcivleri güzel büyütürüz. Ve size arkadaşlar son yapacağım yani, başka yok. Gördüğünüz gibi. Damızlık kümes yaptım arkadaşlar. Bunun içine atacağım. Şöyle kapısını da göstereyim size arkadaşlar. Durun. Bekleyin arkadaşlar. Heh. Şöyle. Yorumları yazın bakalım nasıl olmuş. Ben de sizin yorumlarınızı okuyarak mutlu oluyorum. Cevaplıyorum arkadaşlar. Şöyle. Paletten arkadaşlar. Paletleri böyle böyle. Bir sürü emek arkadaşlar bu. Abi şu tüneyi biraz şey oldu da. Önemli değil ya. Gördüğünüz gibi hayvanlarımız. Şu ortayı böldüm. Çünkü biliyorsunuz arkadaşlar Hint horozları kızgın hayvanlar oluyor. Ve kapışan hayvanlar oluyor. Yani Hint hayvanlarında dövüşkenlik var yani arkadaşlar. Doğuştan dövüşkenlik olduğu için bu arasını kapatmak zorundayım yani. Hani siz de böyle yapıyorsanız hiçbir şey yani aralık bırakmayın arkadaşlar. Aralık bırakırsanız hayvanınız o aralıktan dövüşür arkadaşlar. Sonra onları hayvanların alt gagası, üst gagası düşüyor arkadaşlar. Yani bu önleminizi alın. Ben bunu yükselteceğim arkadaşlar. Böyle olduğuna bakmayın. Şu hizayı görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Hiza böyle olacak yani.
Hizası böyle olacak arkadaşlar. Evet. Gördüğünüz gibi her zamanki hayvanlarım. Gördüğünüz gibi. Bunu yapma amacım zaten kümeslerim ufak arkadaşlar. Bu daha büyük zaten. Şöyle görüyorsunuz. Şöyle tepeden de göstereyim size. Yukarıdan da bir çekim alayım. Hı. Şöyle. Yorumlara yazın, yorumlarınız için. Siz benim için önemlisiniz arkadaşlar. Hepinize teşekkür ediyorum yani. Ya bu hayvanlarımız arkadaşlar. Babası bu hayvanların iyi de. Annesini çok bilmediğim için. Annesi de bendeydi de. Bir de bunların analarını kestim. Sonra bu ikisi horoz arkadaşlar. Sonra büyüdüklerinde bunların bakacağım. Yani sistemlerine bakacağım. Nasıl ele kalkıyor onlara bakacağım. Ama daha bebe bunlar ya. Seneye bakılacak yani. Bebe bunlar. Daha kaç aylık? 5 aylığına girdi bunlar arkadaşlar. 5 aylık için normal gelişimleri. Eski videolarıma bakarsanız bayağı ilerleme var yani arkadaşlar. Benim kümeslerim ufacıktı yani. Bunun gibi bir şeydi yani. Ama şimdi kümeslerimizi büyüttük. Hayvanlarımız güzel olacak. Bir de haklısınız arkadaşlar, sanki yani abonelikten çıkmaktan haklısınız. Çünkü videolarımız biraz geç geliyor. Arkadaşlar ben şey olmak için yani bu hayvanımız biraz böyle posuyor da o biraz soğuklanmış. Şöyle görüyorsunuz göz renklerini arkadaşlar. Yeşil. Bu pilicimizi ayıracağız arkadaşlar. Çünkü en fizikli olan aralarında bu. Bu hasta değil arkadaşlar, hasta değil. Hasta olsa zaten bu kadar kaçmaz yani. Bu kadar canlı olmaz. Sürü lideri bu. Sürünün lideri bu arkadaşlar. Bunun fiziğini daha çok beğeniyorum ben ya. Bu daha güzel geliyor bana. Şöyle fiziği. Evet arkadaşlar, şu yeni hayvanlarımızı biraz daha gösterelim size. Çünkü görmediğiniz hayvan. Biraz daha bakmak isteyebilirsiniz. Şöyle. Küllü bir hayvanımız. Küllü, sırtı sarı yani kırmızı. Çünkü arkadaşlar bakın. Ben bunun arasını bölüyorum arkadaşlar. Şuradan bölüyorum ben bunu. Onun için burası ufak düşüyor. Onun için yani böyle bir yer yaptım. Bunu bilmiyorum. Belki sökerim. Belki sökmem. Durar yani. Ya biraz dağınık arkadaşlar ama öteki videoda böyle bir dağınıklık görmeyeceksiniz. Şimdilik bu kadar diyelim arkadaşlar. YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Beni desteklerseniz size teşekkür ederim yani. Bana şu an bütün destek eden abonelerime teşekkür ediyorum. Hepiniz adamın dibisiniz.